Ben ses çok açmışım, kulağım patladı. Rus fena oynuyor ya.
Ananı avradını senin.
Üf, Burki Play.
Diğeri nerede? Dark'ta mı?
Abi long'da.
Double, double da orada. Dışında.
Sana geliyor Ali Murat abi.
Çok az canı var. Ali Murat abi üflesen ölecek ha.
Onu zaten canını ben azalttım.
Bak.
Evet.
Canını sen mi azalttın? Pardon, bir şey diyordum.
Ben ben azaltmamışım.
<laughs>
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 Altı vurarak mı azalttın abi?
Aynen lan bak altı vurmuşum gene.
Adam vurmuş. <laughs> Ben on, bende o da yok.
<laughs>
Dur şimdi halledeceğim.
İki tane Dark var.
Upper mid var.
Onanı
Yakma yakma. Ben nasıl geçeceğim?
Basma ya basma arkadaş.
Dark geldi.
koydum.
Aa, da, short'tan gelmiş adam. Short'tan gelmişler.
A, A site. A site'dalar. O abi çok temiz. İkinci temiz.
Diğeri de bomba alanda. Diğeri nerede acaba? Biri short'ta.
Emrullah kırdı kemiğini. Sağa sola gördün abi.
Yandı. Hayır ya.
Yanamadı.
İki tıklasan gidecek sanki.
Öyle.
Helal abi. İşte çöz.
Yetişir, yetişir, yetişir.
He. <laughs>
Var mı alınacak bir şey size?
A K al abi, A K.
M dördünü alırım o zaman.
Al senin olsun.
O ne lan?
Kimin oldu?
M dördü at.
Benim olmadı, onu biliyorum.
Niye?
Emrullah. At kardeş adamın M dördü.
Havada, havada kaptım bak.
Yine Ali Murat
Bana düşüyor. Onlar hep benden bir geçiyor.
Ee,
abiyle Ali Murat abiyle Mehmet taşıyor bizi ya.
yapıyoruz böyle çılgınlıklar ya. Değil mi Ali Murat abi?
Aynen.
Allah için yanıcı atma. Ya atma şunu atma. <laughs>
Tam attığım esnada söyledin ya.
Ha sen miydin abi? <laughs>
Ali Murat abi istediğin yere yanıcı atabilirsin abi.
Geliyor.
İyi beze çıktı.
Bak bak istediğin yere yanıcı atabilirsin. Bak yavşağa bak burada.
Hayır. Pardon.
Adamlar nerede?
Anca sırttan vur.
Short girdiler. A site.
İşimiz bu. Ben de long, long'dan çıkıyorum.
Short girdi. Abi long'dan çık sen.
Vursana lan.
Helal abi.
Helal.
Helal be.
Biri bir şey mi dediydi?
Ali Murat abi pardon. <laughs>
<laughs>
Şunu alayım da sonra kızıyorlar.
Bak ya Ali Murat abi almamış. O parayı mezara mı götüreceğim? beş bin dört yüzüm var.
Dur dur az sonra sana silah alıvereceğim ben ona. Ondan biriktiriyorum.
Long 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 long.
Ne var burada var.
Short var. Abi short var yakın. Atladı aşağı.
Short mu?
Flash atıyorum.
Bomba burada.
Ali Murat abi.
Lan böyle olmadı adam ya.
<laughs>
Long girdi long A site'dalar.
Hadi be.
Ha bombayı koruyor.
Tamam bomba burada.
Short'tan gelir.
Ali Murat abi onların götlerini kesti, sıkıntı yok.
Keserim.
Keser ya.
Adamla bir laf ettik birinci olacak şimdi ya.
Öyle.
Allah'ım ya. Bak birinciliğe geliyor. Hop. Yet, yetmedi.
Haydi yine sondayız.
Yetmedi.
Halledeceğiz Ali Murat abi.
Karışma sen.
O lafları yedireceğiz adamlara.
Ben tünelden dalıyorum.
Bunlar dart mart hiç tutmuyor.
Tünel var sanki. Hepsi tünel, hepsi tünel, hepsi tünel. Anan avradını senin.
B'ye girdiler.
Adam gibi.
Nazar değdiler abi sana.
Vallahi.
Git bombanı kursana şerefsiz ya.
Abi bu keleşli var bir tane. Lower'da keleşli var. Yakın Mehmet. Helal.
Amına koyayım, can kalmadı ki.
Koru istiyorsan silahını, zaten zor çözücün de varmış gerçi ama.
Çıkalım bir bakalım abi.
Bir help var ha.
Biliyorum. İyi olur öyle.
Değmez bence. Gel, geri gel bence.
Yok yok öyle daha iyi.
Çok uzaktaydı ya. Bir scope olsaydı.
Şimdi bir silah alırım Emrullah diyeceğim. Hemen A W P çekti ya. Ali Murat abi. Bir A W P'ni alırım.
Ne yapayım sana?
Bir de A W P'sini alır.
<laughs>
Ya bir A W P diyor ya. Lan oğlum.
Neyse. Şimdi alırdım da onu yerden.
Bak bir anda fakirleşti be.
Bir tane var Emrullah.
B geldi be.
Arkadan giriyorum tünele.
Abi ben nereden vurdu?
Lan!
Mid var.
Mid girmiş ya. Helal. Çok iyi. Defuse, defuse, defuse.
Lan adam.
Arabanın orada galiba.
Of.
Sağa geçti abi.
Bak. Helal. Defuse defuse.
Abi.
Fenası.
Bugün eğim yanıyor senin.
Vallahi Burak abi de kit almasa biz bittik.
<laughs>
Vallahi.
A W P'leri toplayın.
Bu ne?
A W P nerede?
Oo.
Hiçbiri de yok A W P.
Bak bana bakıyor yine ya. He bekle bekle. <laughs>
Delik gelen güzelmiş. Emrullah'a versene.
Emrullah'ın sırtında bir sürü şey yakılıyor ya.
Aa, iyi kapattı yapacak.
Bunlar short gelecek herhalde. Short. Mit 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 mit. iki tane, üç tane.
Üç tane upper mid şey tünel. Söyleyemedim.
Ananı avradını.
Lan!
Allah.
Short mu?
Ulan kurşunu bitmiş silahın ya. Kim bıraktı onu öyle?
Benim benim, benim silah.
Ama info info.
Sol.
Düşman olsa böyle tuzak kırmaz.
Abi adamlar tünelde B'ye giriyorlar. Emrullah iyi bak geliyor. Kıpırdama. Helal bir daha var.
Pro musun be?
Bu ne?
Yumuşat, yumuşatmışım bak onu da.
Ya!
Onu hemen.
Dikkatimi dağıttı.
Uf.
Helal be abi be.
Of.
Temiz. Helal be abi son. Bence alırsın.
Bence de olur.
Peki.
Oha.
Nerede? O çıktı burada ya şerefsiz.
Nereden vurdu lan?
Görmedim bile.
Arkasından.
Nereden vurduğu bile belli değil.
Abi görmeden vurdu.
Görmedim bile.
Adam da görmeden vurdu.
Yok yok.
Aa hakikaten görmeden vurmuş lan.
Duvardan vurdu ya.
Ya da kalkıp indi bilmiyorum.
Seni görüyordu. O seni görüyordu abi. Tam yerindeydi ha.
Niye düşman savunuyorsun Mehmet?
Sağlık olsun.
Adam hile işte.
<laughs>
İşte ben Emrullah'ın peşinden gidiyorum.
Long giren var.
Mehmet silah var mı adamın Ali Murat abi?
Uzakta öldü benim herif.
Aa yok yok.
Nasıl yok?
Adam sıçtı resmen ya.
Yapılanca Deagle'la adam vuruyor. Ha.
Short girdi ya. Kimse bakmıyor muydu? Short'ta bir kişi var short'ta.
T-Base'den geliyorum.
Short'u arkalıyorum bekle.
A W P isteyen var mı?
Helal.
Ben ben ben.
Ben abi.
Aldım. E, anca birinize yetebilirim.
Tamam Mehmet abi. Bende A K var.
İlk ben ben dedim. Eyvallah.
İlk ben ben dedim.
Rica ederim.
<laughs> Çıngıraklı yılan A W P'siymiş, iyi. Severiz.
Long gidiyorum.
B'ye gidiyor.
Tünel giriyorum.
Arkandayım long'da.
Dark var. Ananı avradını.
Flash geldi.
Bomba mı geldi?
Yanıcı geldi.
Hadi be.
Öl lan.
Lan ben...
Ölmedi.
Nasıl yanmadı o ya? İki tane yanıcı yedi.
Hadi be.
Bir lower var.
Lower'dan girdi.
Tünele geçti.
Short'a giriyor olabilir.
Tünele geçti sanki. Sağında
Ananın.
Lan nereye gitsem adamlar peşinden geliyor ya. Ya artık delireceğim ya.
Nerede abi?
A, B site'dalar.
Rahat olun.
Tünele bakıyorum, mite geliyor. Mite bakıyorum, tünelden geliyor.
B site mı?
Hepsi geri dönmüş.
dönmüş ikisi.
Hepsi dönmüş. İki kişi B site.
Muhtemelen bomba seni öldüren A'dakindeydi. Aynen öyleymiş.
Ee, çünkü ikisi de B site'da. Bugün yok ya, şansım yok.
Haydi haydi. Sen yorulmuşsun bugün herhalde biraz ondan dolayı.
Bugün sinir hastası oldum.
Beyler. Herkes en az on beş kilo alacak hadi.
Dark var.
Birbirini vurdu. Tamam. Düşman kendi içine çöktü. Aha, birbirlerini vuruyorlar lan. Double'a bakıyor A W P, dikkat et. Dedim. Düştü. O neydi be?
A K ise benim. Bırak.
Al al.
Aldım.
Abi.
<laughs>
Gözümün önünde silahlar takır takır gitti. A K S beni bırak dedi, A W P'ye sarıldım. <laughs>
Sende vardı sanki geçen el.
Yok. Zırtıkılla geliyordum ben.
Orospu çocuğu bize söylüyor.
Bize demiyordur. Bize diyordur herhalde alın elli diye.
Aynen.
Tünel var. Gittiler herhalde ya.
Yo sağ.
Lan aklımı çıkardın çocuk.
Biri solda biri sağda, çıkmayın. Biri karşınızda hemen.
T-Base geçebilirler mi?
Yok. Dönmeye çalıştılar da sıkıştılar.
Bekleyin, A W P geliyor. Bekleyin abi.
Lan bir durun lan.
Sağında karanlı.
Vurmayın lan. Hemen hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
<laughs>
Adamlar hemen vurdular ya. Arkalayak dedik, ona da izin vermiyor.
Vurdun, daha ne vuracaksın?
Ya abi hepsini almak var.
Aşk köpek.
<laughs>
Oo, ne yapıyor?
Onu da vuramıyordun zaten, az daha görmedim sanma, seni izliyordum.
Ee. <laughs> Öyle eğleneyim dedim ya.
Emrullah öyle değil böyle.
Ha?
Böyle vurulmaz, öyle vurulur.
Ya birlikte vurduk, daha ne istiyorsun?
üç kişi A W P ile.
Short sanki. Double önü.
Upper mid. Short geçiyor. Geçti herhalde short ya. Helal.
İş işten geçti artık.
<laughs>
Ali Mur.
Güven bana ne oldu be?
Şu skora bak, birinci oldu adam ya. Bir laf ettik.
Hı.
Vallahi ya. Bana ne oldu ben ya.
Bundan sonra bana laf edin. <laughs>
<laughs>
Ama hemen seni oradan indirelim.
Hadi bakalım.
Evet.
Emrullah longa açar.
Short short.
Korkuyorsun değil mi ilk gitmeye?
Ben giderim, beni salın.
Short mu long mu?
Short.
Ben şuraya dümenden bir flash atayım da.
Baba nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor Emrullah?
Bir tane lower var. İki tane mid var.
Bir tane short var.
Az siktir gitmiş. Helal.
Nice.
Tamam. A site'deki kaldı. Eğer geri dönün, boş verin. Bombayı alın, geri dönün. B'ye gidin. Adam gelsin, riske atmayın hiç.
Emrullah öl lan.
Niye?
İndi. City geliyor.
Short'tan iki.
City geliyor.
Geliyor C T'de.
Mehmet yersin onu. Kapı herhalde ya. Yok.
Kapı kapı.
Yok.
Kafa yedi. Bana koyduğum var.
Bekle bekle.
Tak tak tak. Hadi be.
Hadi be. Var mı kiti?
Çöz yok yok.
Yok ama yetişir ya.
Ama patlar. Şey çözer.
Yetişir.
Oyalayamadık.
Patladı.
Yok ya, patlamaz.
Çözdü.
Süre çoktu.
Kaç vurmuşum? yetmiş iki vurmuşum ya. O bomba var ya, ikinizin ortasına bir bomba attı herif. Sizin canlar bir anda düştü.
Ha.
Short girerken.
Hmm.
Tam arkanızdan böyle canınızın indiğini gördüm ya. Long.
İzledin ha biz ölürken.
Oo.
En sevdiğin.
Long gir.
<laughs>
Siz niye oradan gittiniz?
Short dediler. Lan öl.
Lower var bir tane.
Ya öl be.
Vallahi ölmüyor abi. Ben de sıktım bir tanesini.
Ne oldu ya?
Lower var.
Size ne oldu usta?
Bak Mehmet ace atacak. Niye? Çünkü hep can. Kimsenin canı yok.
Altta var bir tane, dikkat et.
Helal.
Uuu, arkana dikkat et, geliyor.
Diğer ikisinin canı yok. Kutu çıkacak.
Kutu çıkıyor. Bir tane daha vardı sanki orada.
Helal. Birine Burak abi çok vurdu, birine de ben. Ya onlar artık.
Bomb nerede?
Allah.
Bomba tünelin çıkışında B'de.
Şu bir can işini seviyor ne?
Yaşıyorum bayağı. Dolu dolu. Onlar bomba tutuyor ya.
Aynen.
Amına koyayım, adam sonradan gördüm.
Bir de tünelde muhtemelen ya.
Süren kalmadı, çabuk. Adam dibinde.
Onun
Aa geldi.
Hadi be.
Hadi be.
Hadi be.
Kaç vurmuşum ona bak. otuz dört can vurmuşum.
Ama hiç vuramadığım için göstermiyor.
Burak, ha başka kimse vuramamış.
Ben de kırk sekiz vurmuşum diğerine.
Ulan tık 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 gidiyorduk da olmadı. Siz bir anda düştünüz ya. Mid'den hızlı basıyor spalar, haberiniz olsun. Şu flash'ınız varsa şu long girerim.
Attım. Hadi be.
Mid basan var arkaya dikkat.
A W P var, gelmeyin oraya. Abi longa niye kimse desteğe gelmedi?
Tek ben mi kaldım? Yani.
Önünde adam var.
Gördün. Sağda arabaya geçti.
Aha, soldaki seni duydu.
Kapı arkası.
Arka dikkat.
Şu an çıkıyor. Arkandan vuracak.
Longa bassaydık adamlar oradan yırtardı.
Hadi be.
Sarı bir şey ne oldu amına koyayım ya? Adam ne başladı?
Emre hadi long kaç A W P ile.
Abi smoke'unuz varsa short girelim ya.
Tamam atıyorum.
Ama ortaya dikkat edin. Adam midden pushlayıp ortaya bomba atıyor. O bombayı yemeyin yani.
Bir B var.
Sis patlamadan henüz, dikkat edin.
Long'da adamlar var. Arkaya dikkat.
Aynen.
Bekle. Sessiz sessiz.
Kapının arkasında.
Helal sana be.
Bekle abi.
Bir tane daha var long'da, dikkat edin.
Yok abi.
Ölmedi. Long var, bir tane de City var. Çok az short'a çıkıyor. Bekle. Bekle Ali Murat abi. Bekle. Şimdi de şşş. Şimdi. Helal. City de olabilir.
Nerede?
City de olabilir.
Abi.
Smoke geldi.
Short mu?
Abi ben sorayım.
Short girdi short.
Short. Helal.
Oğlum long'da yok muydu?
Long'daki ölmüş.
O öldü.
Onu yedim ben ya. Onun ağzına güzel güzel şeyler.
Evet. Öncesinde bana orada kimse yok abi dedin. Ben yönümü değiştirdim.
Kim dedi? Ben mi?
Evet.
Ben demedim abi.
İnkar etme.
Ben öyle bir şey demedim. Yalan söyleme.
Nereye gidiyoruz?
<laughs>
Şaşıladık bak ha.
Kayıtlara bakalım.
Ortalık gidelim. Ya abi adam ilkten bastı ya.
O ne lan?
Yakın. Helal.
Öl lan öl.
Short açıldı. Helal.
Bombayı aldın mı? Sen de abi.
Aldım.
Güzel.
Fight herhalde. Yok.
Arabaya dikkat.
Flashlıyorum, dikkat et. C T.
Emrullah sen de bassan diyorum yani şeyden. Şuradan bir yerden.
Bombayı al. Yakın. Yakına geldi Mehmet. Kutu çıktı. Pax.
Yapma Emrullah.
Short. Gösterme.
Hiç gösterme.
Bombayı koru, gösterme. Sür sürüyor oyna bari, bekle az.
Hmm.
Var mı?
Yok da.
Yetişemez.
Patladı.
Patladı aynen.
Yetişemez. Yo yo. Evet.
Bu. Yani gidip Emrullah'ın da altına düşeceğiz ya.
<laughs>
Bunu kabul, kabul edemem bunu. <laughs>
Emrullah silah atayım mı kardeş?
Yok.
Gerçi bende de para yok. Bende de <laughs> iyi cesaretli.
Bir B.
İki kişi var. Double'da.
Bombayı kim nereye attı?
Aldım.
Tamam.
Tünel girdi. Öldü.
Bir tane daha var tünelde. Bir flash geldi takılıyor ya. Bomba tünelde düştü.
Mit var, mit kutu var. Ananı sikim, onu nasıl vurdum lan ben?
Vallahi salla sen.
Helal be.
Yalandan iyi vurdun ha.
Ben de anlamadım nasıl olduğunu. <laughs>
Ben biraz sonradan açıldım ama az kaldı az. Hiç asistim yok ya arkadaş.
Hadi bitirelim. Ali Murat abi bunu bir ekran görüntüsü almam lazım ya.
Hı. Al al. <laughs>
Mid var, mid var.
En dipten en zirveydi. <laughs>
Mid var. B boş. Hiç kimse B'ye geçmedi.
A, A da boş. Long boş şu anda. O araba. Bir tane araba var. Bir tane de
Amına koydum.
Dark öldü.
A site var.
Dark boş, dark boş. Bombayı alın.
A site var. A site A W P var.
B'ye gidin.
Nerede adam?
Gitmiş mi lan? Kutuların oradaydı. A site. A site'deydi.
Kaçın B, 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 B.
<laughs> Adama gösterdik artık.
Gitti be.
Ben ona bu bir tuzağa kuracağım yavşağa.
Kur kur kur.
A- ananı sikeyim, gördünüz mü?
Hayda. Hayda.
Vay anasını, böyle bir şey olabilir mi ya?
Oo.
Kral.